İşgalci İsrail'in Gazze şeridindeki katliamlarına sert tepki gösteren ülkelerin başında gelen Kolombiya, Birleşmiş Milletler'e teklif sunacağını açıkladı. Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro, teklifinde Filistin'in bağımsız devlet olarak tanınmasını isteyeceklerini duyurdu. Sosyal medya hesabından açıklama yayınlayan Kolombiya Cumhurbaşkanı Petro, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na sunulan ateşkes çağrısı karar taslağına hayır veya çekimser oyu veren ülkelere de tepki gösterdi. Petro, X'teki hesabından İsrail'in Gazze'deki Şifa Hastanesi saldırısında ölen kişilerin görüntülerini paylaştı. Cumhurbaşkanı Petro paylaşımında Netanyahu'nun Gazze'deki Şifa Hastanesi'ne başlattığı katliam, Kolombiya, Filistin'in tam bağımsız devlet olarak tanınması için Birleşmiş Milletler'e öneri sunacak. Kolombiya, Gazze'de ateşkes talebine karşı oy kullanan veya çekimser kalan üretici ülkelerden silah satın almayacak. Demokratik ve ilerici ülkeler, barbarlığın dünyada yayılmasının önlenmesi için, uluslararası insani hukukun korunması için mücadele etmelidir ifadelerini kullandı.